حق جهاده.
dokuzuncu Cumhurbaşkanı merhum Süleyman Demirel için tüm Türkiye genelinde olduğu gibi Bolu'da da Kadı Camii'nde ikindi namazı öncesinde mevlid okutuldu.
ملة أبيكم إبراهيم.
Solunum ve kalp fonksiyonlarında ileri derecede meydana gelen kötüleşme nedeniyle on yedi Haziran'da tedavi gördüğü hastanede hayatını kaybeden dokuzuncu Cumhurbaşkanı Demirel için Türkiye genelinde seksen bir il ve ilçelerinde toplam yüz seksen altı camide mevlid okutuldu. Bu kapsamda Bolu Merkez Kadı Camii'nde de ikindi namazı öncesinde Demirel için mevlid okutuldu ve dualar edildi.
هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج.
Mevlid hakkında bilgiler veren Demokrat Parti İl Teşkilat Başkanı Ali Öztürk şunları söyledi.
Devletimizin bilgisi ve Diyanet İşleri Başkanlığımızın onayıyla seksen bir ilde yüz yetmiş camide bugün mevlid okutuluyor. Süleyman Demirel bu güzel ülkemizin yetiştirdiği evla, ender evlatlarından bir devlet adamıdır. Herkes onu büyük bir takdirle karşılamıştır. Cenazesinde gördük, defininde gördük, kendisini ne kadar seviliyor olduğunu gördük. Bunun üzerine merhuma Allah'tan rahmet diliyoruz.